Ben size biraz kameramanlık yapayım yani.
Evet.
Elleri boks yapıyormuş gibi.
Evet.
Şu aşağıdakiler ayakları. Bunun ortasında olan da çocuğun kordonu. Şu anda ayaklarını birleştirdi. Şöyle yavaş yavaş kapattı. Çocuğun kafasını görüyoruz şöyle.
Evet.
Peki. Şu büyükten çıkacağım. Artık çünkü netlik bozuluyor.
Evet.
Çocuğun omuz başı. Omuz başı ve kalbi.
Kalbi.
Evet.
Kalbini bir dinleyelim bakalım şimdi. Evet. Düzenli. Ellerini görüyoruz yine. Bacaklarını sanki karşı duvara dayıyormuş gibi. Peki şimdi ben şöyle çocuğun bir bacak kemiğini bulmak isteyeceğim. Böyle ölçeceğim. Evet, şu anda ortalama 14 haftalık gibi. Yani 1-2 günlük fark olabilir o benim ölçümümden dolayı. Son adet tarihinizde gayet düzenli, uyumlu bir gebelik var. Bakın annesini ağlama diyor, bak o da ağlıyor. Çocuk da ağlıyor. Gözyaşları var orada. Suda nasıl gördün diyeceksin. Denizde ağlayan insanı çözebilir misin? Çözemezsin. Şakası tabii. Sağlıklı bir bebek. Cinsiyet için bir şey söyleyemiyorum çocuklar. Çünkü bakın çok aşağısı çok karışık. Yani
Çıksın yukarı biraz.
Peki, şöyle bir parça hafiften kımıldatalım. Ama çapraz vaziyette bakın, görüyor musunuz? Ayaklarını böyle hem kapatmış gibi ve aynı zamanda kordonlar da orada dolaşıyor. Sağlıklı bir bebek. Annesi hiç canını sıkma. Ama güzel bir bebişkomuz var. Gitmeden önce biz size şöyle bir 15 gün kadar sonra bir bak şey yapalım. Bak ellerini görüyorsunuz böyle, şimdi pozisyonu değiştirdi. Bir bakarız gitmeden önce, güle güle.